Allah diye diye açılmış sekiz kapılar, girilir Allah diye diye. Halkalanmış hep veliler, gülüşür Allah diye diye.
Akar baldan süt ırmaklar, bakışır Allah diye diye. Ne güzeldir o duraklar, coşulur Allah diye diye. Yerler zümrütten döşenmiş, hep parlar Allah diye diye. Köşkler inciden işlenmiş, ışıldar Allah diye diye. Tuba ağacı dal salmış, eğilir Allah diye diye. Her bir köşke gölge olmuş, yayılır Allah diye diye. Tuba ağacı dal salmış, eğilir Allah diye diye. Her bir köşke gölge olmuş, yayılır Allah diye diye. Eyninde sündüs ipekler, giyilir Allah diye diye. Hizmet eyler tüm melekler, sevilir Allah diye diye. Altlarında nurdan atlar, koşuşur Allah diye diye. Aşılır nice uzun katlar, uçuşur Allah diye diye. Rüzgarı miski amberdir, hoş eser Allah diye diye. Her yaprağı bir defterdir, zikreder Allah diye diye.
Orada ne gam var ne keder, silinir Allah diye diye. Mümin mümini pek sever, sevinir Allah diye diye. Orada ihtiyarlık olmaz, kalınır Allah diye diye. Gönüllere hüzün dolmaz, gülünür Allah diye diye. Dolaşır vildan-ı ebed seyirtir Allah diye diye. Ederler hizmete cehd doldurur Allah diye diye. Dallarda türlü yemişler sunulur Allah diye diye. Buyurun der peygamberler, yenilir Allah diye diye.